Ulaşıyorsunuz. O araç parkı, hocaların araç parkı ve misafirlerin, öğrencilerin. Fen Edebiyat Fakültesi'nin diğer derslikleri ve aşağıdaki iki binada laboratuvarları. Hemen sağ tarafımıza bakacak olursak Turizm Fakültesi ve Mimarlık Fakültesi. Turizm Fakültesi'nin rehberlik, Turizm Rehberliği bölümü burada. Gastronomi, yemek, aşçılık, diğer bölümleri Mengen'de. Evet. Burada bir kafeterya vardı. Tabii yıkılmış herhalde, yenisi yapılacak. Bayağı bir eskimiş de ahşaptı. Meşe kafe yıkılmış. Evet, Turizm Fakültesi ve Mimarlık Fakültesi aynı binada, sağ tarafımızda kaldı. Evet, az önce bahsettiğimiz Fen Edebiyat Fakültesi laboratuvarları. Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu, yani Spor Bilimleri Fakültesine gitmek isteyenler şu aradan çıkıp karşıya çıkıp buradan ya da daha önce karşıya, yani ortaya gidip oradan karşı tarafa biraz daha beş dakika daha yürüyerek oraya ulaşabilirler. Orada da Güzel Sanatlar Fakültesi'nin sağ üst tarafında kalıyor. Buradan toplam yürüyerek merkez yurttan on iki on üç dakika sürer. Buradan da zaten dört dakika falan sürer. Tabii bu yürüme hızınıza da bağlı. Yavaş yürürseniz biraz daha geç gider. Mimarlık Fakültesi, Turizm Fakültesi tabelası. Az önce bahsetmiştim. Orman içinde değişik yollarımız var. Öğrencilerin bol bol trekking yapabileceği, gezebileceği alanlar mevcut. Sıfır atık projesi, Yeşil Kampüs projesi, atık merkezimiz. Evet, az önce bahsetmiş olduğum Spor Bilimleri Fakültesi'nin çatısı gözükmekte. Pek çok spora ve faaliyete uygun tesisler. Şu karşıki sarı, mavi, biraz gözüken, tepesi gözüken şişme beton salonlarda. Artık şuradaki binamız idari bina. Memurlar, daire başkanları, öğrenci işleri. Evet, bir tabela görmekteyiz. dört yüz metre ileride Çam Park A V M. Öğrenci Yaşam Merkezi. Birincisi biraz daha geride, merkezde kaldı. İlk